Uluslararası Ceza Mahkemesi Çin'in Uygur Türklerine soykırım yaptığıyla ilgili soruşturma başlatmak için daha fazla kanıta ihtiyacı olduğunu duyurdu. Guardian'ın haberine göre Uluslararası Ceza Mahkemesi daha çok kanıt sunulabilmesi için dosyayı açık tutacağını bildirdi. Pekin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin imzacılarından olmasa da soykırım suçlamasını mahkemeye getiren Tacikistan ve Kamboçya'dan zorla Çin'e götürülen Uygurlarla ilgili dosyaları kanıt olarak sundu. Tacikistan ve Kamboçya Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluş belgesinin imzacılarından. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Çin'in yurt dışındaki Uygurları zorla ülkeye döndürdüğüne dair daha fazla kanıt sunulmasını talep etti. Çin'e sınır dışı edilmek üzere Tayland yetkilileri tarafından Bangkok'taki bir geri gönderme merkezine getirilen Uygur Türk'ü ABD yetkililerinin girişimleri sonrası ABD'ye ulaştı. Dünya Uygur Kongresi İcra Kurulu Başkanı Ömer Kanat'ın sosyal medya hesabından paylaştığı bilgilere göre Tayland hapishanesinde bir yıl tutulduktan sonra Çin'e geri gönderilme tehlikesiyle karşı karşıya kalan bir Uygur gencin ABD yetkililerinin araya girmesiyle 10 Aralık İnsan Hakları Günü'nde Washington'a getirildiği bildirildi. Kanat açıklamasında bunun Çin zulmünden kaçarak Güneydoğu Asya ülkelerine sığınan ve Tayland'daki çeşitli gözaltı merkezlerinde tutulan diğer Uygurlar için de bir umut olduğunu vurguladı. Çin ulusal güvenliğe tehdit oluşturduğu şüphesiyle Bloomberg'in Pekin bürosu çalışanı Haze Fan'ı gözaltına aldı. Fan en son pazartesi günü yerel saatle 11.30 civarında beraber çalıştığı editörlerden biriyle temasta bulundu. Bundan kısa bir süre sonra Fan'ın sivil kıyafetli güvenlik yetkilileriyle birlikte evinden ayrıldığı görüldü. Fan'ın kaybolduğu 4 gün boyunca Bloomberg, Fan'ın nerede olduğuyla ilgili Çin hükümeti ve Washington'daki Çin Büyükelçiliğinden bilgi edinmeye çalıştı. Ailesi ilk 24 saat içerisinde bilgilendirilirken Bloomberg, Perşembe günü ulusal güvenliği tehdit eden aktivitelere katıldığı şüphesiyle Fan'ın gözaltına alındığı bilgisini aldı. Çin, Hong Kong Özel İdari Bölgesi'nde medya patronu ve demokrasi yanlısı aktivist Jimmy Lai'yi ulusal güvenliği tehlikeye atmakla suçlandı. South China Morning Post'taki habere göre bir polis yetkilisi Lai'nin ulusal güvenlik yasası kapsamında yabancı güçlerle gizlice işbirliği yaparak ulusal güvenliği tehlikeye atmakla suçlandığını bildirdi. Apple Daily gazetesini çıkaran Next Digital'in sahibi Lai ve 10 çalışanı 10 Ağustos'ta da ulusal güvenlik yasasını ihlal etmek ve yabancı ülkelerle gizlice işbirliği yürütmek suçlamasıyla gözaltına alınmış ancak 2 gün sonra kefaletle serbest bırakılmıştı.
Kazakistan'ın Ankara Büyükelçisi Abzal Saparbekuli, Türkiye'nin Doğu ve Asya'ya açılma politikasına dikkat çekerek, Kazakistan her türlü sanayi üretimi için ucuz ham maddenin kaynağıdır. Bunların hepsini fırsata çevirerek güçlü Türkiye sanayisinin bir altyapısı haline getirebiliriz. Kazakistan'ın Türk sanayicilerinin bir üssü olarak seçin dedi. Saparbekuli, Kazakistan Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının 29. yıl dönümü dolayısıyla düzenlediği basın toplantısında Kazakistan ve Türkiye'nin yeni tip koronavirüs salgını döneminde karşılıklı işbirliğini sürdürdüğünü söyledi. Organik tarım alanında Türkiye ile güzel bir çalışma başlattıklarını aktaran Saparbekuli, bu alanda faaliyet gösteren Türk firmalarını Kazakistan'a davet ettiklerini ve organik tarım stratejisini onlarla birlikte yapıp kendi çiftçileriyle işbirliği sağlayarak organik buğday ve bakliyat üretimine başlayacaklarını bildirdi.